Sevgili dostlar, bugün aklıma ne geldi? İspanyol kılığındayız gördüğünüz gibi. Boğamız da burada kırmızı. Bir İspanyol yemeği, tortilla. Tortilla yazılır 2 L ile ama 2 L olunca İspanyolca'da bir tanesi Y okunur. Tortilla. Nedir tortilla? Benim hiç aklımı almadığı, yani Türkiye'de niye bunu yapmayız? Çünkü tam bizim damak zevkimize göre bir yemek. Bir omlet, İspanyol omleti kalın, patatesli, soğanlı ve içerisinde bazen yaparlar ki ben çok severim böyle bir jambon koyarlar. Ben onun yerine başka bir şey koyacağım. Daha enteresan güzel bir şey yapacağım. Bakın ne olacak. Bunu evde her gün, bunun bir iyiliği şurada. Hem sıcak yeniyor hem buzdolabına kaldırıyorsun, soğuk da yiyebilirsin. Zeytinyağlı yapıyoruz. Soğuk yenir, sıcak yenir, ılık yenir. Ben ılık seviyorum. Çok sıcak sevmiyorum. Bunun için ne lazım? Tabii ki yumurta, omlet dedik. Patates böyle doğranmış. Le soğan böyle doğranmış. Efendim taze kaşar, baharatlar ve bugün yapacağım hindi füme Maret'ten hindi füme kullanacağım. Çok daha güzel olacağını biliyorum ve zeytinyağı. Müthiş bir zeytinyağı kullanacağız. Yani iyisini kullanmak zorundayız. Ve hindi füme. Ben geçen gün yaptım. Parmaklarımı da az kalsın yiyordum, vazgeçtim. Yoksa film çekemeyecektik. Efendim bunun için lazım olan yapışmaz tava. İlla altını açtık. Efendim zeytinyağından şöyle ben bir çok değil. Yani şey değil, kızartmış, yani patates kızartması kadar yani yağ değil. Ama patatesleri yağda kızartacak kadar yağ koyuyoruz. Evet. Yağlar, bu yağ ısınınca içine patatesleri atacağız. Dikkat edin, yavaş atın, üzerinize sıçramasın. Çünkü ne de olsa ıslak patatesler. Yağda kızarmış oluyor. Yavaş yavaş atıyoruz. Üzerine sıçratmadan atıyoruz patateslerimizi. Bildiğiniz patates. Bu her evde, bu İspanya'nın aslında böyle sofistike bir yemeği değil. Ev yemeği. Yani hani evde hepinizin evinde olan efendim yahut da markette alabileceğiniz hindi füme evinizde olmayabilir. Ama marketten almalısınız. Patates, soğan. Efendim bunları güzelce kızartıp sonra ayıracağız. Bir tarafları kızardı. Biz tersini çeviriyoruz. Her iki tarafta kızarmış olacak. Ama patates kızartması gibi kıtır kıtır düşünmeyin. Bu biraz piştikten sonra mesela şu anda tamam, bir taraf kızarınca bu kadar. Yani fazla karartmayacağız. Sarı kalacak patates. Fazla karartmayacağız. Bu kadar.
Bunları alıyoruz. Bunlar soğuyacaklar. Sıcak olamayacaklar. Soğuyunca şimdi bakın ne yapacağız. Bakın ne yapacağız. Biraz işimiz uzun, kolay bir şey değil. Ama keyifli bir şey. Kızaran patatesleri alıyorum. Aynı tavada soğan yapacağız çünkü. Yağlar fazla yanmadan ilave edeceğiz. Bu yağ kafi, güzel. Zeytinyağı iyi de yanma yapmaz Allah'tan. Güzel, güzel yağdır. Hastasıyım. Yağların kralıdır zeytinyağı. Kraliçesi tereyağıdır, kral zeytinyağıdır her zaman. Tereyağı dişi, kraliçe. Bu kral. Soğan. Çok az biraz tuz ekleyeyim şuna. Evet. Soğanlar ölünce patatesin üzerine soğuyacaklar. Devam edeceğiz. Ve soğanları pişire durayım. Şimdi efendim soğanlarımız yeterince piştiler. Yakmayın, dikkat edin. Acımasın. Aynı bunlarla beraber soğumaya bırakacağız. Efendim ve işin yumurta kısmına geçeceğiz. Soğan patates karışımı soğuya dursun. Bunu sıcak istemiyoruz ama niye birazdan sıcak istemediğimi anlatacağım. Biz bu arada yumurtalarımızı bir kaba kırıp çırpacağız omlet gibi. Yumurta az oldu. Çünkü yumurtalar eskisi gibi büyük değil. Ufacık ya, kuş yumurtası gibi. Bir yumurta mı olur? Yani bu güya alırken baktım M, yani M size ama extra small gibi düşün. Biraz iki yumurta daha, iki üç yumurta daha kırayım ben buna. Ne yapayım? 3 yumurta daha atayım ben buna da. Yani şöyle bir omlet gibi olsun. 6 yerine 9 yumurta oldu tabii ki. Ne yapayım? Eski yumurtalardan 6 sayılır. Yeni yumurtalardan 9. Evet. Bunun içerisine tuz, biber tabii şu anda ilave edeceğiz. Karıştırırken. Şunu biraz tuzlayayım. Hafif. Efendim. Biraz biberleyeyim. Hafif. Biraz kırmızı biberleyeyim. Bunu ben ilave ettim. Aslında orijinal İspanyol reçetesinde bu kırmızı biber yok. Bunu ben yani alaturka bir yemek yapmak istedik. Ondan sonra biberli. Şimdi bunu soğuduğu için bakın ne yapıyorum. Burası önemli bir nokta. Bunu soğuyan karışımı tuzlu biberli yumurta içine atıyorum. Ama dikkat edin, soğuyacak. Sıcak atmayın, sonra yumurtayı pişirmesin.
Bunu olduğu gibi bu karışımı, soğanla patates karışımını, karabiber, tuz vesaire vesaire yumurta içine attık. Ve burada biraz bekleyecekler. Bir 15 dakika, 15 dakika bunlar burada böyle biraz gevşeyecekler. 15 dakika gevşeyecekler. Biz bunları 15 dakika bu karışımda ne yapıyorum aslında? Yumurta karışımını biraz kalınlaştırıyorum. Patates nişastasıyla. Yani un yerine patatesin nişastasıyla biraz yumurta karışımını kalınlaşıyor. Omlete daha uyaroğlu oluyor. Uyaroğlu omlet. Le omlet. Tortilla. Muy rico. Muy rico la tortilla. Muy rico. İspanyolca tuhaf lisan. Rico diyorlar mesela yemek iyi olunca. Zengin. Güzel demiyor, iyi, lezzetli demiyor. Zengin yemek. Rico. Rico. Muy rico. Muy rico. Güzel yemek demek. Zengin anlamında. Rico'nun tam tercümesi zengin. Ama güzel yemek. İspanyolca'da. Zengin yemek. Uyaroğlu. Şimdi gidip oturalım. 15 dakika bırakalım çocuklar gevşesinler. Çok az bir zeytinyağı daha. Tavamızı sadece şöyle yağlamak için yapışmasın. Efendim. Çünkü bunu böyle bir kek gibi yapacağız. Şimdi önemli bir kısım geldi. Burada yumurtalarımızın şöyle bir karıştırayım son bir sefer. Bir partisini buraya koyuyoruz ama hepsini değil. Bir parti. Yarısı neredeyse. Dikkat ediyoruz, şeyini tanesinden koymuyoruz. Koymamaya çalışıyoruz. Birkaç tane kaçarsa bir şey olmaz. Şimdi, evet şimdi. Bunlar pişmesi için üstünü kapatıyoruz. Ateş ağır. Altına bir şöyle bir şey koyduk yanmasın diye. Ağır ateşte bunlar çalışacağız. Tortilla Española. Müthiştir. Açtık, güzel, güzel oluyor. Şimdi geri kalan buradan yumurtaları almıyorum. Bakın buradan patatesleri alıyorum. Soğanlı patatesleri ve buraya döşüyorum tek kat. Yumurtasız. Tek kat döşüyorum. Çok güzel bir şey olacak. Tortilla Española. Bunu Madrid'de yapıyorlar. Bir yer var meşhur. Orada yemiştim böyle. Bunu kadınlar orada böyle 8-9 tane kadın sipariş üzerine tek tek yapıyorlar. Acayipti. Böyle önce genelde lokantalarda hazır yapılır. Bu hazır değil. İstiyorsun getirip pat ufak ufak tavalarda 2-3 kişi bir tane yiyorsun. Tek kişilik yok. Yani ısmarlıyorsun 2-3 arkadaş efendim ve bunu orada götürüyorsun.
Şimdi geldi esas oğlan. Yekyem yay, yekyem yay. Ayşe küçükken reklamları çok severdi. Reklamlar çıkınca şeyde, televizyonda yekyem yay, yekyem yay diye koşardı. Şimdi yekyem yay, yekyem yay. Maret. Ayşe gibi düşüneceksiniz. Yekyem yay, yekyem yay, reklamlar, reklamlar. Ama bu iyi mal. Yani reklam bir yana helal olsun, helal olsun. Yedim, sandviç yaptım, iyi, güzel mal. Şimdi bunu aldık bizim Maret Hindi Füme. Evet, bunu alıyoruz. Tek tek Maret'i. Ben şöyle yapıyorum bunu. Tek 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 şey değil de 10 dile 10 dile yapacağım. Ki mal çok bol, bol, bol mal olsun. Bol mal olsun. Evet. Hindi füme. Gitmesin güme. Müthiş. Müthiş. Evet efendim. Müthiş bir hindi füme muhabbeti. Bundan sonra üzerine bir kat taze kaşar çalışıyorum. Hindi fümenin üzerine. Taze kaşar. Adamı aşar. Güzel yerine düştü o da tam. Harika oldu. Çok güzel oldu. Çok. Nefis biliyorum. Parmağımızı yiyeceğiz. Elimize maske takıp eldiveni öyle çelik şey takacağız eldiven. Çünkü parmak yiyebiliriz. Heyecandan. Onun için. Evet, bu da tamam. Şimdi geri kalan şeyimizi, yumurtamızı bunun üzerine döküyoruz. Biraz az oldu yumurta ama idare edeceğiz. Evet, şimdi üzerine kapatıyoruz. Üzerine kapatıyoruz ve bekliyoruz. Şöyle kenarlarını bir kurtaralım. Kenarlarını kurtaralım. Efendime söyleyeyim, güzel. Şöyle bir sallayalım. Güzel, gevşek görünüyor. Evet, şimdi geldik efendim en ağır muhabbete. Bir büyük tabak aldık. Uzaklaştırdık. Bu tabağı üzerine kapattık. Anneciğim beni mahcup etme. Na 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 na. Uyar oğlum. Bunu tekrar aldık. Efendime söyleyeyim, buraya yeniden koyduk.
Şimdi efendim bunu böyle şu fazlalıkları şöyle bundan düzelttik. Bir spatulayla. Çok güzel bir tortilla çıkıyor siz ağzınıza layık. Müthiş bir tortilla. Tekrar üzerine kapatıyoruz. Ateşimiz kısık. Birazdan final vuruşu yapacağız. Efendim tamamız galiba. Gelin bakalım. Şimdi biz bunu aynen tabağa kaydıracağız. Gelin şöyle bir sallayacağız. Tutan kısımları atacağız. Aman tutmuyor hiçbir yerinden. Harika. Gelin bakalım. Of be, of be, of be, of be. Of be. Of be. İşte böyle. Hindi füme. Maret hindi füme ile İspanyol tortilla. Hindi füme gitmesin güme. Güzelce yiyin. Tortilla ile. Maret füme bakmayın düne. Modern yepyeni bir mal. Maret füme bakmayın siz düne. Güncel bir malzeme. Hindi füme. Gitmesin güme. Maret. Efendim. Vala. Vay canına, vay canına. Efendim bunu üçgen keseceksiniz. Spatula ile alıp efendim tabağınıza servis yapacaksınız. Efendim tortilla Española. Bakın ortası çok pişmeyecek. İçinde hamon yahut da bu durumda hindi füme. Efendim tortilla Española müthiş oldu. Ben daha yemeden biliyorum bunun Uyaroğlu olduğunu. Tadıyoruz. İçerisi yumuşak. Pişmiş değil. Güller açar güller. Maret. Lezzet. Hindi fümeli. Çok yakıştı. Çok yakıştı. İspanyollara bunu yollayayım ben. Uçacaklar. Çok yakıştı. Bırakın da beni yiyin. Bırakın da beni yemeğimi yiyin.